Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz kızlar diyorum. Şöyle açılışı bunlarla yapıyorum çünkü daha Can işten geldi. Bana siyah çekirdekli ekmek almış. Eve semmel almış. Ondan sonra kestane almış. Kestane zamanı geldi artık, değil mi? Akşam belki bir kestane yaparız kız. Çayla kestane yeriz. Ondan sonra şu sarmalardan almış. Simiş açtı. Birazını yedi, birazını bıraktı. Şu bal da geçen şeyde aldık işte, o Expo Türkiye'mden aldık ama bu ballar var ya, acayip güzel kızlar. Bu Kars balı ve gerçekten muhteşem bir bal. Ne boğazınızı yakıyor ne bir şey yapıyor. Ben de normal bazen şu petek balını sevmiyorum ama bunu acayip seviyoruz. Güzel oluyor hele tereyağıyla. Dedim onu da göstereyim. Bal aldık. Bu şekil bu herhalde 1 kilo 57 euroydu. Kızlar, 50 euroya verdi bize. Yani indirim yapıyor tabii müşterilerine. Dedim size de göstereyim. Hemen yemek yapacağız. Bugün akşam yemeğinde milli yemeğimiz var. Şöyle eşyalarımı da hazırladıydım ama biz şu tarafa alayım. Tripod'u da oraya koyayım kızlar. Hem çene çalalım. Vii, soğan gitti. Hem de yemeğimizi yapalım, tamam mı? Hadi bakalım, siz de gelin benimle. Ben bir tripod'a takayım sizi. Gelin gelin gelin. Aha, sizin eviniz burası. Buraya bir yerleşin bakalım. Kızlar, kameramızı açtık. Hemen bir yemeğe üstüne verin. Kız, akşam oldu, daha yemek yapacağım anam. Story çektim işte, böyle oluyor. Kız, diyorlar ki Narin abla niye Instagram'a story fazla çekmiyor? Kız, ben story nasıl çekeyim hemen? Olmuyor işte, o zaman bakın bir sürü zaman gidiyor. Şöyle bir kuru soğanımı doğrayayım, etimi de doğrayayım, beraber bir kavrulsun. Bazen sade önce eti kavuruyorum, sonra soğanı yapıyorum. Bazen önce soğanı sonra eti, böyle genel olarak da karışık da çok yapıyorum. Öyle de çok güzel oluyor. Hiçbir farkı yok kızlar. Önce soğan sonra et ya da. Çünkü niye? Düdüklü de olacağı için etin önceden kavrulup şey olmasına gerek yok. Beraber yapacağım şimdi, yani beraber katacağım. Siz ona bakmayın kendinize. Öyle işte kuru fasulye, kuru fasulye sanki bilmiyoruz mu, değil mi? Heh. Hemen doğrayayım bir olsun. Yanına da biraz pirinç yapalım. Simiş de gelsin biraz pirinç yapsın mı? Ne yapsın? Şu et vardı buzdolapta. Biraz böyle hafif yağlı. O da güzel oluyor kızlar. Kuru fasulye biraz yağlı et iyi oluyor. Lezzet de veriyor. Tamam, o etleri yağı içinde istemediler mi yemiyorlar ama en azından bir o lezzeti bir versin. Fasulyemize versin bir o lezzeti. Bu arada bakın bileziklerimi yine taktım. <laughs> Kim gece kaç kere yazmışlardı ki bileziklerinizi sattınız, kolunuzda yok. Kızlar, satmadım ama gerekirse satarım da. Çünkü sonuçta bunlar ne amaçla alıyoruz altını? Zor günler için alınıyor.
Diyorlar ya eskiden kefen parası. Ama gerekirse de satarım da. Şimdi gerek yok. Çok şükür. Ama olur da bir gün...
Kameran oradaymış ya.
Ne oldu?
Kamera.
Ha, geçtin mi oradan da? Ha. Odanın kapısını örtüm kadar oranın karanlığı geliyor. Gerekirse insan satar da kızlar, alt tarafı iki bilezik zaten. O kadar da şey edecek şey, yaralarımı bugün şey anlatacaktım size. Ay amanin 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 amanin. Kızlar az da bayılıyordum amanin. Şimdi bantları söktük ya. Bugün tam kaç hafta oldu? 16'sında ameliyat olduydum. Bugün ayın kaçı ki acaba? 5'i mi 6'sı mı? Yani baya neredeyse bir ay olacak. Ve o bir aydır yarama su değdirmedim. Yaralarıma ve bantımı da açmadım. Öyle kuru temizlik yapıyordum üstte. Bugün açtım. Dikişlerim maşallah çok güzel, çok güzel dikmiş, çok yerinde her şey. Tabii ki vücudum daha davul gibi şiş. Elbiseler daha henüz sıkıyor. Çünkü burada bir korse var, şuraya kadar buram sıkıyor. Buradan da bir korse var, burayı sıkıyor. Şuramı teker çıkartıyor ama aslında öyle bir tekerim yok. <laughs> Ama korse Sarmayı Can almış dükkandan.
Sarmayı kim aldı?
Ama o korseler olunca işte sıkıyor. Sökerken var ya işte duştan sonra Simiş bana söktük beraber, az da bayılıyordum. Bir başım döndü, tansiyonum çıktı. Çıktı mı indi mi acaba? Kesin düşmüştür. Kız kafam döndü. Simiş bir tarafta diyor anne başım döndü. Ben bir tarafta diyorum Simiş benim de başım dönüyor. Diyorum beraber sağlı sollu bayılalım. Çünkü niye biliyor musunuz? Hani o bantı söküyorsunuz ya. Çok mu uzaksınız kız benden? Gelin gelin. O bantı söktüğünüz için orada o ilk ameliyatın o ilaçların kokusu geliyor size. Ve tuhaf oluyorsunuz. Bant aslında acıtmıyor ama boş deriye yapışmış ya. Onu sökmek acıtıyor. Valla bir şekilde söktük işte yani. Bir de bayağı durdurduğum için iyice yapışmıştı. Ki mutlaka bu önemli yani, durdurun. Bir de azıcık ettim maşallah bir sürü çıktı. Allah Allah. İşte onları pansuman yaptım. Dikişlerimi tertemiz, antibiyotikli kremimi sürdüm. Gayet iyi durumda şu an. Ama şiş daha, her yerim ödemli ve şiş. Onlar da artık canı ne zaman isterse o zaman gitsin. Duman mı geliyor kız öyle yüzünüze he? Gözünüze soğan girmesin. Vallahi öyle işte. Dur sizi şöyle alacağım. Duman geliyor size kızlar. Ben siz duman altın, dumana, <laughs> duman zanında kalmayın, zanlısı mı? Şuraya mı koyayım size? Ay. Aslında böyle de olur. Fasulye yaptım, onu biliyorsunuz zaten. Görmenize gerek var mı? Sonra pişerse gösteririm. <laughs> Şöyle yaptım. Orada da duman var da en azından o kadar yok kızlar. Hava kararıyor. İşte öyle yani. Bugün pansuman günüydü.
Onları hallettik kızlar. Bu arada şey de çok eğlenceliydi o gittiğimiz Expo Türkiye. Orada bir sürü takipçilerimle, sevenlerimle karşılaştım. Orada bir sürü sevenlerimle, takipçilerimle karşılaştım. Buradan hepsine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Öpücüklerimi de gönderiyorum. İyi ki sizler de varsınız. Hepsi de o kadar güzel, o kadar cana yakınlardı ki kızlar. Beni de acayip sevdiler. Hatta sırf benim için evleri yakın olanlar çıkıp gelmiş. Bir tane takipçimin de bir kızları vardı. Çok güzel maşallah. Bir tane de kızı vardı. Kadir Azat gibiyim. Ay bir güzel saçları vardı maşallah. Diyor ki kız saçlarını bana verir misin? Çok güzel. Hayır diyor böyle kıstıra kıstıra. Simsiyah upuzun saçları vardı maşallah subhanallah. Hani benim kızların küçüklüğü aklıma geldi. Beni izliyorlarmış annesiyle. Vallahi hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten aile gibiyiz. Adım başı biri durduruyor. Öyle bir şey oldu mu kızlar dolaşamıyorsunuz. Takipçilerle sohbet etmek istiyorum, durmak istiyorum. Tabii buna da zaman olmuyor. Hani o kadar bir zamanınız yok ki. Zaten kısa durduk fazla. Can sabah erken de işe gidecekti. Öyle fazla durmadık. Azıcık durduk geldik. Bir iki saat durduk durmadık herhalde. Berfin de oradaydı. O da gelmişti. Sonra kızına geçti. Baya keyifliydi yani. Konsere de yetişemedik. İrem Derici mi de ne de o kız söylüyordu. Şarkılarını da bilsem. Ben de müzik seviyorum ama hiçbir şarkıyı da ezberimde yok. Halay da severim. Hiçbir halay da ezberimde yok. Ben kendim zıp oynamak için seviyorum. Böyle güzelce kavruluyor. Ben hemen şeyi de getireyim. Salçamı falan da getireyim kızlar. Bir güzelce pişsin. Sonra yine kameramızı açarız. Yine bir şey yaparız. Konuşuruz. Tamam. Şunu şöyle küçük poşet sıkıştır bakayım. Aman iş güç bitmiyor. Kış ayındasınız ya. Vallahi evde sıkılıyorsunuz. Önce biraz su kaynatayım pirincin üstüne dökmek için. Pirinci biraz şey yaparsanız daha güzel oluyor. Hani biraz sıcak suda dinlenirse daha güzel olur. Şey yapacaktım, bal kabağı çorbası yapacaktım. Almıştım ya onları ama yarın ya da öbür gün yapalım mutlaka. Gerçi yarın Salzburg'a gideceğim kızlar. Ama yetiştirir miyim bilmiyorum yemeğe yarına da. Öbür olmazsa öbür gün yaparız. Size çok güzel bir kabak çorbası tarifi vereceğim. Almanların bal kabağı, yani bal kabağı diyorsam o kırmızı kabak çorbası çok güzel oluyor. Ondan yapalım kremalı falan. Özel onun için kabak yağı, çekirdeği yağı aldım bakın. Şu.
Bu olmazsa olmaz kızlar. Bu mutlaka kabak çorbası yapıyorsanız kabak çekirdeği yağı kullanmalısınız. Çok lezzetli oluyor öyle. Hadi ben bir yemeği halledeyim, sonra yine görüşecek, oldu mu? Hadi siz de kalkın yemeğinizi yapın. Ya da yaptıysanız salatanızı neyin yapın işte öyle. Beraber yapalım daha bir aradayken. Evet kızlar, güzelce kavurduk. Etini şeyini falan soğanıyla. Şöyle bir tane de çili doğrayacağım. Havalandırma açık. Sara olmasa daha fazla çili koyacağım. O cadı kızıyor yemek acı olunca. Fasulye de acısız yenmez ki anam. Şöyle karabiber. Ondan sonra kimyon. Ben baktım. Güzeldi Kadir. Sevmedin mi sarmanın tadını? Simiş çok beğendi. Ama o şey daha güzeldi. O krihelerin yaptığı daha iyiydi. Ve kekik de katıyorum kızlar. Tuz. Yunanlarınki <laughs> daha lezzetliydi. Anam çok döktüm ne? Az bir şey de vegeta kızlar, bir çay kaşığı kadar, fazla değil. Vallahi o krihelerinki daha güzeldi Kadir. Değil mi? Bence onlar adamlar daha güzel yapmıştı. Yalan yok yani, şimdi sarma bizden çıktı ama onlar daha lezzetli yapmış. Yapacak bir şey yok. Doğruya doğru. Hı. İşte suyunu da katacağım, güzelce kaynasın. Sonra da pirincimizi yapalım. Oh ne güzel koktu Kadir beyaz fasulye. Turşu da var yanında, turşu yersiniz. Bak salata şey falan bana ait değil, şimdiden söylüyorum. Aa, herkes şahidim duydu. Salata malata yapmıyorum. Ben yemekleri pişirir indiririm oraya. Okey.
Ne yemeği
<laughs> Karıştıralım. Şöyle. Az daha su getireyim. Yeter suyu. Ondan sonra kaynamaya bırakalım. Bir tuzuna da bakalım kızlar. Ben tuzuna mutlaka bakıyorum yemeklerimin. Tuzuna bakmadan asla kapaklarını örtmüyorum. Evet kızlar. Hemen pirincimizi de yapalım. Şöyle şehriyelerimi kavuruyorum. Kadir az da yanıyordu Kadir. Kadir. Yemek pişsin yiyeceksin. Heh. Ondan sonra pirincimizi de biraz sıcak su döktüm. Biraz şişirdim 5-10 dakika. Güzelce yıkandı. Şöyle bir kase. Ondan sonra bir kasede su atacağız içine kızlar. Şunu hemen döküyorum. Şekerler de hiç olmuyor. Dur sizi bırakacağım şöyle kenara. Var yemeği. Aa şurada ekmek kutusunun içine koymuş. Yemeğimiz pişene kadar Simiş bize bir Türk kahvesi yapacak değil mi Simiş?
Evet.
Hadi bakalım yap da içelim.
Bak bitmiş bile.
O bittiyse at onu.
Ne?
Pirinç pişti, altını kapattım. Fasulyemiz de pişsin.
Buzluğa mı attıydım?
Bilmiyorum ki, herhalde oraya atsaydım ama bu daha pişirir.
Bir bardak.
Git getir, buzlukta herhalde.
Dur bir bakayım da ben bari.
Yok, biz şov yapmıyoruz şimdi. Biz normal doğal ev halkıyız.
Hadi İki tane ayrı bardak şey yapayım.
Tabak altı istemiyoruz. Ne bileyim, sen de ayrı ayrı yapmışsın.
Şöyle mi dökeyim?
He. Bizim kahve fincanı şeyimiz bol köpüklü olmuş Simiş. Aferin kız, sen bu işi çözdün vallahi. Ben Türk kahvesini bir makinem var işte, kullanmıyorlar. Simiş diyor ki makinedeki bunun tadını vermiyormuş kızlar.
Ben makinede seviyorum. Makine bana böyle topuk topuk tatları geliyor.
Vallahi bu daha mı güzel?
Bak, bol köpüklü.
Oo, bol köpürüklü duydunuz kızlar, bol köpürüklü.
Bol köpürüklü.
Enfes enfes. İyi gider ya, normalde millet yemekten sonra içer, biz sıra dışı olduğumuz için yemekten önce.
Yemekten,
İyi, tamam, yine lahana gibi.
Yok, yemekten sonra içiyorlar. Önce de biz içiyoruz.
İşte biz önce içiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Kolunu düdüklüye yapıştırdın evladım çocuğum. Pirincimize bakalım. Pirinç kaşığımız.
Oo.
Oo, karıştırın kızlar. Bak yağ hep altına çöküyor, biliyor musunuz mu? Böyle karıştırın kaşığınızla servis yapmadan önce. Bulgur ama şeyimizi de açalım. Adı neydi?
Düdüklü.
Düdüklüyü de açak. Havası çıktı. Çünkü Kadir çok acıkmış ki çok acıkmış.
Oysa ki daha yeni yedi.
Ne yedi ki?
2 saat önce yemedi mi?
Vallahi Kadir.
Bilmiyorum ki. Kadir, sen ne zaman yemek yedin?
O tez bilmiyorum, öğlene doğru yedi. Sen biz pasman yaparken o pişleri yiyordu.
Hmm.
Heh. İbo döktüm mü? Döktüm kesin. Heh.
He.
Zaten demin de az daha şey şehriyesini yakıyordum kızlar. Pirinç hazır. Hadi bakalım şeyimizi açalım. Dur, comçıkımızı alalım. Simiş comçık. Bu comçıkı nereden getirdin?
Acayip büyük o.
De Tunus'tan getirdim.
Onu ilk gördüğümde şok geçirdim.
Simiş bunu sen kaldıracaksın. Kaldır, çek yukarı çek. Yukarı çek. Tut, aç. Yavrum kilitledin, aç. Yavrum aç. Yavrum aç. He, kaldır yukarı.
Niye çıkmıyor?
Bismillah ya. Allah Allah.
Açamadım. Ya ters tarafta duruyorum ya.
Tamam. İşte kamerayla öyle iş yapmak zor. Oo, fasulyemiz de pişti.
O bol etti.
Bol etli yaptım seviyorsunuz diye. Simiş bol etli.
Hmm.
Hı. Hadi bakalım.
Acıkınca bir yiyeyim.
Valla çok güzel yaptım. Çoğu kişi fasulyeyi çok çok kuru yapıyor az suyla. Ama biz böyle bol sulu seviyoruz kızlar. Çünkü ekmeklerini bandırıp yiyorlar. Heh, bir de şeyin üstüne, pilavın üstüne döküyorlar. Hadi bakalım. Biz bir yemeğimizi yiyelim, sonra bir çay içeriz beraber yine, değil mi Simiş?
Evet.
Hadi. Hadi bakalım.
Hmm.
Vallahi herkes aç olan sofrada. Şöyle al. Enfes kuru.
Vallahi ikimizi görüyorum anne sofrada.
Milli görüş. Bir de Can, bir de Azat gelecek. Kızlar yemiyormuş şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Canları isterse. Biz yeriz değil mi?
Hmm.
Ana yoğurdudan enfes.
Saf fasulye en sevdiğim.
Sara da çok seviyor da kalkmadı cadı. İşten geliyor yatıyor da.
Bir de pirinci de çok severim düşün yani.
Ya ikisini aynı anda seviyorum. Büyük bir aşık.
Ha.
<laughs> Evet kızlar, yemeğimizi yedik.
Yemek gerçekten çok lezzetli olmuştu. Yanına da yoğurt falan iyi gitti. Ben şu bulaşları yavaşça boşaltayım makine çünkü böyle şeyleri yapabiliyorum ya. Ondan sonra Simiş de zaten yazık diğer işleri hallediyor. Can uyumaya gitti. Sabah 4.30'da kalkacak. Azat içeride oturuyor. Biraz daha otursun. Okula gidiyor ya sabah. Okullar bu arada açıldı yine kızlar. Şeyi de dur kız kamerayı şuraya koyayım da konuşarak yapalım. Evet kızlar, makineyi boşaltalım. Bu arada makineyi boşaltmadan da şu, bugün aslında biraz hüzünlü bir gündeyiz. De yine de tabii ki içimiz ne kadar hüzünlü, ne kadar şey olsak da, kırgın olsak da gülmeyi, mutlu olmayı, pozitif olmayı, beynimize, ruhumuza o enerjimizi göndermeyi tabii ki de ihmal etmiyoruz. Bugün niye hüzünlüyüz? Kalbimiz biraz buruk. Canem'i tanıyorsunuz kızlar, benim can dostum, arkadaşım, çocukluğumdan beri tanıdığım arkadaşım. Berfelix'ini biliyorsunuz. Geçen beraber yemek yemeye gitmiştik. Onu Canem için o moral yemeğiydi kızlar. Canem yarın işte bu videoyu izlediğiniz anda ameliyatta olacak. Rabbim tez şifalar versin. Sizlerden dua istiyorum Canem için. İyi mi bu? Şeyi de açtı. Tüh. Hadi bırakmadı bir konuşayım kız. Şeyi kaynatıyordum. Kapakları onlar da açtı. Durun kızlar geliyorum. Durun geliyorum. Aman aman aman. Evet, işte Canem için dua bekliyorum. Canem'in bir sorunu var kızlar kafasında. Bundan 1-2 ay önce herhalde olmuş mudur ya da daha fazla mı oldu acaba? Kafasında sağ tarafında timur çıktı. 2 santim büyüklüğünde timur var eğer doğru söyleyebiliyorsam. Ve bu timur aslında kafada oluşan timurların bu kadar hani tehlike içermiyor. Genellikle neredeyse çoğu kişide olabilen bir şey. Ama Canem'in olduğu taraf sağ tarafı ve göz hücrelerinin ve damarlarına yakın bir yerdeymiş. Hani koruma amaçlı o tümör büyümesin diye ileride eğer büyürse almaları zor olacağı için onu şimdiden doktorlar almak istiyorlar. Tamamen koruma amaçlı yani. Tabii ki de bu insanı korkutabiliyor. Sonuçta orada bir tümör var ve kafanızın yanı açılacak ve oradan o alınacak. Ki güçlü benim Canem, bunu biliyorum. Bizler de ona destek oluyoruz. Her daim moral veriyoruz. Ama o böyle tabii ki ne kadar da şey olsa da böyle benim gibi çok hayatı vurdum duymaz yaşayamıyor maalesef. Biraz çok derin duygularda.
O yüzden Rabbimden tez şifa diliyorum. Kurban olduğum Rabbim, biliyorum ki çok güzel olacak. Her şey daha daha iyi olacak. Ve biz de arkadaşları olarak yanındayız, arkasındayız. Ve sizlerden de, takipçilerimden de dua istiyorum. Duanızı esirgemeyin ne olursunuz Allah rızası için. Bir Cane için değil, bütün hastalarımıza şifa olsun niyetine dua edelim birbirimize. Kimin duasının tutacağı belli olmaz kızlar. Bu dua işidir. Rabbim kimin duasını kabul edeceğimizi hiç bilemeyiz. O yüzden her zaman en güzel dua seni tanımayan bir insanın sana dua etmesidir. En makbulü. İnşallah kurban olduğum Rabbim sağ salim çıkacak ameliyatında ve ameliyatı bayağı uzun sürecek kızlar. Herhalde yani yalan olmasın 6-7 saat dedi Cane bize. Tabii ki oradaki çalışmaya bağlı. Hani ne kadar derecede hızlı çıkartabilirler. Çok çok ince olduğu için yavaş çalışmaları gerekiyor. O yüzden kurban olduğum Rabbim sağ salim çıkacak ve ben de Berfem çalışıyor. Berfem çalışmasaydı biz beraber gidecektik. Maalesef boş da alamıyor bu ara. Yılbaşı yaklaştığı için hazırlık yapıyor bütün firmalar. Ben sabah erken saat 4.30 gibi uyanıp trenle Salzburg'a gideceğim. Çünkü bana dedik, daha yeni telefonda konuştuk. Dedi 7.30 gibi gelip alacaklar. Onu ameliyata almadan yanında olmak istiyorum. Ona destek olmak istiyorum. O yüzden hiç söylemedim de Caneme ki geleceğim diye. Dedim kalbimiz seninle, yanında olmasak da yani hep seninleyiz. O yüzden sürpriz yapacağım ona. Sabah erkenden ilk trenle Salzburg'a gideceğim. Oradan da onun kaldığı hastaneye. Maksat yanında görsün, onu sevdiğimizi görsün. Keşke her yer, bir yer açık olsaydı da ona böyle büyük kırmızı demet güller de götürseydim, sabah görseydi. Ama bugün de aklıma geleydi, bugünden de aldırırdım Kadir'e ya. Tüh. Şimdi her yer kapandı kızlar, saat 7.30. Neyse onu sonradan da telafi ederiz artık da. O yüzden yanına gideceğim kızlar, sabah erkenden yanına gideceğim. Sonra da Kadir gelip alacak bizi. Ve ameliyattan çıktıktan sonra da hemen uyandırmayacaklarmış. Doktorlar demiş hani 1-2 gün yoğun bakımda kalırsın, ona göre zar durumuna bakacaklar. Yavaş yavaş uyandıracaklarmış. O yüzden çok çok yanında olmayı istiyorum. Simiş zaten evde, Azad'ı ona o bakar. Okula gidiyor zaten Azat da. Aşağı okula indirir. Sonra da 12'de de Azad'ı alır. Dediğim gibi öğlen şeyinde de Kadir gelip beni alacak Salzburg'dan. Öyle kızlar. Dedim aklımdayken söyleyeyim. Ne olur dua etmeyi unutmayın. Tüm hastalarımız için, dua bekleyen Müslüman, Müslüman olmayan kardeşlerimiz için, tüm insanlık için birbirimize Güzel dualar edelim. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden o güzel yüreğiniz ve güzel dualarınız için. Sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Birbirinizin değerini bilin. Arkadaşlıklar önemlidir. Dostluklar önemlidir. Aranıza hiçbir şeyin girmesine izin vermeyin. İyi bir arkadaş, iyi bir dostlar bulduysanız onları kaybetmeyin kızlar. Ne pahasına olursa olsun onları kayıp etmeyin diyorum. Hadi bakalım, sizleri Allah'a emanet ettim. Bay bay.